Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Türkiye'mizi karış karış, bucak bucak geziyoruz. Bu kez sizlere seslendiğimiz ilimiz Siirt efendim. İbrahim Erden Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Önce İbrahim Bey'i tanımakla başlayacağız. Sonra İbrahim Bey'in burada vermiş olduğu hizmetleri kendisinden dinlemiş olacağız.
Ben İbrahim Erden, e, döner, döner sektörüne ben iki bin on beşte başladım. E, yani daha önce aslında tost işiyle uğraşıyordum. Tostumuz meşhurdu. Baktık ki e, kendimizi geliştirdik. E, tanınmaya başladık. Döner işine girdik. Dönerde bayağı kendimizi geliştirdik. Müşteri, müşteri memnuniyeti bizi iyi bir noktaya getirdi.
Şimdi peki sizin bu kadar dönerinizin güzel olmasının sebebi nedir? Lezzeti nereden geliyor?
Vallahi lezzeti nereden geliyor? Lezzeti önemli olan kaliteden geliyor. Kaliteli malzemeden, üründen e, taviz vermiyoruz. E, elimizden geldiğince en kaliteli malzeme neyse onu kullanıyoruz. E, hiçbir katkı maddesi yok içinde. Sevgimizi katıyoruz içine. Müşterinin bize e, verdiği tepkiyi gördüğümüz zaman çok mutlu oluyoruz.
Peki şefimize soralım.
Evet.
Döneri nasıl yapıyorsun?
Döneri nasıl yapıyoruz? Döneri göğüs, göğüs yapıyoruz zaten. Göğüs yüzde yetmiş beş göğüs kullanıyoruz. yüzde yirmi beş but kullanıyoruz. İçerisinde pul biberidir, toz biberidir, yoğurdudur, ayranıdır. Yani bunlar hepsi sütüdür. Şey kalsın diye, sertleşmesin diye. İç yağ kullanıyoruz. Güzel bir şekilde çıkarmaya çalışıyoruz yani.
Güvenilir olmanızın sebebi nedir efendim?
Yani Yani hijyendir, kalitedir, lezzettir. Yani bu dükkanın müşterisinin yüzde doksan dokuzu mü-, müşteridir. Günlük müşteri. Yüzde bir gelen gidendir.
Bir de burada kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Burada on iki yirmi arası alabiliriz. yirmi. Ortalama yirmi kişi alabiliyoruz. Ama genellikle siparişlerimiz dışarıya oluyor.
Evet, burası küçük şirin bir yer sevgili izleyenler.
Evet.
Gelenler kapıda sıra olmuş durumda.
Evet.
Tabii ki de karşılamak biraz zor ama siz her yere yetişiyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi dışarıya da gönderim var dediniz değil mi?
Evet, tabii.
Ee, buradaki gönderimleri nasıl sağlıyorsunuz?
Gönderimi kuryeyle, kuryeyle sağlanıyoruz. Yani çalışma saatlerimiz on birde başlıyoruz.
Çalışma saatlerimiz nasıl?
Sabah on birde başlıyoruz. beşte en geç altıda bitiyor.
Efendim e, sabah oldu.
Evet.
Anahtarla e, kilide koyduk, açtık kapımızı.
Evet.
Peki bundan sonrası nasıl ilerliyor? Bu süreci anlatır mısınız? Bir günümüz nasıl geçiyor?
Ya bir günümüz dükkanı açtığımız zaman dönerimizi takıyoruz. Pişirmeye çalışıyoruz. Müşterilerimiz bu arada geliyor. Yani o döner bitinceye kadar çalışıyoruz.
Bu kadar yani.
Durmak yok, yola devam diyorsunuz.
Yolu devam, evet.
Şimdi bu dönerde e, tavuğun iyi pişmesi çok önemlidir, değil mi?
Tabii, tabii. Aynen öyle. Döneri pişirmeden bir tat alamazsın yani. Olmaz yani. Piş, döner pişmese.
Evet, hiçbir zaman ateşten almıyorsunuz değil mi onu?
Ee, şu an yoğunluk olduğu zaman az geriye çekiyorsunuz. Yoğunluk e, olmadığı zaman zaten kendisi az kısık ateşle pişiyor zaten.